Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni yüklediğimiz hayatta kalma oyununu oynuyoruz. Oyunun başlangıç videosu bize ne olduğunu öğretiyor ilk başta. Sonra da oynamaya geçeceğiz.
Abimin yanında ben varım.
Evet arkadaşlar, kardeşim de var yanımda. Bu arada bizi bilmeyenleriniz için benim adım Musab, kardeşimin ismi Ömer.
Evet.
Hayat aslında sadece hayatta kalma oyunu değil, hayatta kalma bir de zombi modu var.
Aa,
Bakalım göreceğiz. Biz de ilk defa oynuyoruz.
abi ben korkmaya başladım. Akşam akşam oynuyoruz ya.
Ben de korktum. Etrafa bak. Zombiler şehrin içinden geçmiş.
Ya. Abi bu ne?
Arkadaşlar tabelayı gösteriyor. Şu taraf.
Öf, evimizi ne yapmış?
Erkek. Güzel. Şimdi tişört ayarlıyoruz.
Abi erkek biz miyiz?
Evet. Erkek seçtik.
Ha, şunu seslik sokman yok. Ama bu yaşsızlık.
Evet, bence de.
Oo, kâmet sonrası hızlı. Bu. Hatta
Bu.
bu.
Aa, bu çok keçe kulaklı.
Evet, doğru söyledin.
Bu. Bu neymiş? Şu olsun. Diğerkilere bakalım. Evet arkadaşlar, biz bunu seçtik. Adımız Musab ve Ömer.
Abi şey diyeceğim de burada zombiler var ya.
Hı hı.
İşte değişik değişik şöyle sonra tombik bakkal zombi.
Var.
Yani zombi bosslar var mı onun da?
Belki vardır.
Bu ne?
Korkuyorum abi.
Tamam. Arkadaşlar bağlantı kesilmiş. Biz yine yapıyoruz. Neyse sıkıntı değil, yaparız. Daha vaktimiz var, değil mi? Evet, bunu seçmiştik. Bunu da seçmiştik. Neyse arkadaşlar bu olsun.
Abi nanana iyi efsi koyarım.
Musab Ömer. Tamam. Neymiş? Köpek.
Köpeğimiz bu olsun.
Ortadaki. Değil mi? Ortadaki.
Ortadaki.
Hı.
Bakın bu ne yapıyor?
Bu da pitbull'a benziyor herhalde. Neyse.
Sana. Ah, kemerli.
Siyah sarı olsun. En sağdaki olsun bence. Neyse.
Bu güzel.
Ben neymiş? Oyun çok iyiymiş be. Köpeğimiz var. Köpeğimizi bile seçebiliyoruz. Arkadaşlar
Ya, köpek siyah olsun.
ortadakini yapsak aslında.
Evet.
Evet, ortadaki olsun.
Böyle olsun.
Bu olsun. Neyse. Adı ne olsun?
Rüzgar.
Şey olsun ya, Karabaş. Neyse. Rüzgar olsun. Kardeşim de bir gibi. Onayla. Oyna. Şimdi ne oldu?
Abi saat gösteriyor.
Saatiyle pusula herhalde.
Ki baba pazarım.
Ne diyor? İngilizce bir şeyler yazıyor. Heh. Life After'daki çeşitli zorlukların üstesinden geldiysen lütfen geçmiş deneyimlerini gözden geçir ve yeni dünya yaşayabileceğini kanıtla. Kanıtla. Yaparız.
Alexey mutasyonu duyuncaya kadar kendinden gayet emindi. Bu neymiş?
Abi.
Eski dünyanın endüstriyel sürecinin merak ediyorum. Ne zaman bir silah yapsam önce bir kıyamet gününden sonra gıda bir şeyler sahip olmak güzel, ancak karavanın bu kadar çok. Evet arkadaşlar, bakıyoruz.
Abi bir zombi var ya.
Tüm araçlar zarar görse bile kaynakları toplamak için halen kullanabilirim.
Abi artık oynayalım.
Tam oynuyoruz. Sorular veriyor bize.
Kapı kapı oynayalım.
Öyle olmuyor işte. Miska Üniversitesi'ndeki hastalıklar ile karşılaştığımda her zaman cephane sıkıntı ile.
Yani orada çok zombi varmış. Kötü olması oradasınız abi o zaman galiba.
Herhalde hastalıkları yerde süründürken gördüğünde yerden kalkamadan önce onları vurmalısın. Bu diyor.
Savaşta kaldı.
Tehlikeye savaşmak için evi kuşatmak için duvarları kullanıyorum. Ahşaplar, ahşap. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Evet arkadaşlar, en alttaki olsun. Umut 110 111'in Umut 101'in belediye başkanının endişeleneceğim çok şey var. Aksi halde yaşlı biri bile olmadığı. Ürünler üretmek ile ev yapmak arasında farklılıklar var. Örneğin bir ev inşaat etmek istersen.
İnsanlar hayatta gelirler ve giderler. Ancak Alexei ve 111'den gibi sana yardımcı olmak. Yarı tamamlanmış formül nereye atıldı? Bir dakika düşünmem gerek. Evet arkadaşlar, başladık. Köpeğimiz yanımızda. Hareket edeceğiz.
They're all over us. We're not gonna make it. Come on, come on. One more tunnel and we're out of here.
İzledi.
Keep firing. Don't let them near the truck. Hurry up and shoot. Now!
Zombiler bizden kaçıyor mu?
Get this thing.
Kovalıyor mu?
Hold on. We can't lose them at the next crossing.
Kovalıyormuş. Kaç. Kaçsana. Görüşürüz, devam etmeyin onları. Aha. Arkadaşımız öldü herhalde. Uy. Çok fena kaza yaptık. İnşallah suya düşeriz. Yanlışlıkla vurduk. Bunlar ne? Ben de ilk oynadığım için bir şey bilmiyorum. Evet arkadaşlar, açılıyor bile. Evet. İyiymiş. ID tamamlandı diyor. Ok işaretine gidelim. Açtık. Açılıyor diyor. Topla. Topladık. Her tarafta kuru dönmüşler.
Ne oluyor ya? Hı. Geçemiyoruz sanırsam. Ağaçtan dolayı. Bandaj kullanıyoruz bakalım.
Hey, can you hear me? Over here!
Aha geliyorlar, kaç. Kaç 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 kaç.
Hey, I'm over here! Stay close!
Arkadaşlar kaçıyoruz. Da öldük. Öldük çoktan. Geliyor. Vur. Vur kafasına. Vur kafasına. Vur kafasına. Vur kafasına. Vur. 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 Bir tane daha vur. Güzel çak. Çak hadi vur. Vur. Alexei'yi takip ediyoruz ya. Alexei geldik yanına. Konuş yok konuş.
We should be good here.
Şimdilik güvendeyiz çocuklar.
We should be good here. Yeah, well, I saw the wreck and figured I'd help if I could.
Sonunda bir arabanın patladığını gördüm. O yüzden kontrol etmeye geldim.
People gotta look out for each other out here, you know?
Vahşi alanda herkes birbirinin arkasını kollamalı.
Name's Alexi. I'm out here looking for someone.
Ben Alexei.
Your friends? Haven't seen them. How many of you were there? There were two newly. Well, I didn't... Look, kid, standing around and processing your feelings isn't going to help anyone right now. Check around for supplies, but be careful. Gather up any resources you can find. Get your axe out and find a tree. Cut it down to get some wood.
Kızdı zaten. Herkes herhalde bu aşağıda. Öyle bir aldık. Oyun güzele mi benziyor? Aynı Minecraft'tayım.
Take out your pickaxe and use it on some rocks to mine stone.
Kazmaya gerek var. Bu. Çok kazmayı. Çok kazmayı. Kazdık bir tane taş. Kazdık da.
Be sure to pick up any hemp you find. There's a lot of it around and it's extremely useful.
Başka şeyler de toplamamız lazım. Az ekipmanlarımız var.
İnternetimiz olsun. Bakalım. Tava ne ya? Yapıyoruz. O ne? Herhalde zombilere daha iyi pişirilmiş. Alex'in yanına geldik. Konuştu.
Finish your machete? This way's blocked. Go look around and see if you can find another way out. I'll stay here and try to get this truck started. Don't wander off too far. I can't save your hide every time.
Hadi geç. Ay. Şeyler algıladı ama. Topladık. Tamam. Neden gitmiyor bu? Zıplıyoruz zıplıyoruz ama gitmiyor. Konuş. Arkadaşlar neden merdivenden acaba köpeğin üstüne çıkıp mı atlayacağız? Arkadaşlar ok işareti var. Oraya gidelim bakalım. Tahmin ettiğim gibi. Alex'i çağıracağız. O da bizi kaldıracak herhalde.
Find something? Nice. We'll have food for at least a week now. Just kidding, kid. Dog tastes terrible and... Yeah. All right. Worth a shot. Bring your dog and stick with me. Your little friend is amazing.
Çünkü ortam harika diyor.
Here, I'll give you a... Up you go.
Tahmin ettiğim gibi. Rüzgar nerede ya?
Remember to push down the ladder. Remember to push down the ladder.
Hoşlar çevir yapacağım. Oradaymış.
In here. Don't forget to wipe your feet.
Senin de gel diyor. Uy, düştüm. Senin yüzünden düştüm.
All right. We should be safe enough for now. Look around. See if there's anything useful in here.
Ev berbat ama yine de idare eder.
One man's trash is another man's treasure, right? You hear that? Something's outside the door. It's the infected! They're trying to break in!
Bir şey oldu. Birisi geldi. Hı hı. Örümcek canavar. Örümcek canavar. Örümcek. Evet, örümcek canavar. Geç buraya geç. Anam ne oluyor? Sen de çıktın mı mübarek? Geliyor kaçın. Çok fena geliyor.
What the hell is that?
Kaç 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 kaç. Kaç.
Run! Don't look back!
Kaç zıpla kaç. Allah Allah. Bir de sen eksiktin değil mi? Arkadaşlar oyunda canavarlar da varmış. Bu oyuna benziyor ama.
Another narrow escape. Are you okay? No idea, and I don't think I want to know. This place is more dangerous than I thought. We gotta get out of here. Nothing that doesn't involve a car or a helicopter. Looks like we're gonna go on. What a day. Not only did I not find the guy I was looking for,
Gidelim bakalım Alex'in yanına.
but it almost cost me my life.
Aslında
I just hope we can find a way out of here.
arkadaşlar bir bölümümüz bu kadardı. Diğer bölüme gelmesi için bu videoda 20 like atın. Abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de bol bol yorum yazın. Bay bay.